Evet, merhaba. Bu hafta İngiliz işçi sınıfı sineması anlatacağım sizlere. Özgür Sinema, bir diğer adıyla Lavabo Sineması. Free Sinema orijinal ismi, Özgür Sinema genel anlamda. İngiltere'de 1950'li yılların ortasında doğmuş bir sinema akımı. İşçi sınıfının problemleri ve sosyal içerikli konularıyla İngiliz Sinema Enstitüsü tarafından da destek görmüş bir akım. Politik bir akım aslında. Emekçi sınıfın desteğini alan ve onların arkasında duran bir akım. Çok önemli yaratıcıları var. Lindsay Anderson 1923'te doğdu, 1994'te aramızdan ayrıldı. Karel Reisz 1926-2002 ve Tony Richardson 1928 doğumlu, 1991'de aramızdan ayrıldı. Bu üç dev yönetmen Sequence adlı bir derginin etrafında birleşmişlerdi. Editörleriydi bu derginin. 1946 ile 52 yılları arasında bu dergide düşüncelerini yayınladılar. Anderson ve Reisz özellikle, Lindsay Anderson ve Karel Reisz bu derginin editörleri, İngiliz Belge Hareketi olarak tarihe geçmiş bir hareket. Bir manifesto ile duyurulmuştur bu akım. Manifesto aynen şöyle. Tutum stil demektir. Stil ise tutum. Böyle net bir manifestoları var. İlk olarak belgesellerle, dokümanterlerle başarı kazandılar. Ardından kurmacalara geçtiler. Genç sinemacıların maddi engellerle karşılaşmaksızın serbestçe film çevirmelerini sağlamak, onların istedikleri filmlerini yapmak amacını güden bir hareket. Politik atmosfere de yansıyan bir hareket. Basılı bir açıklamada bu akımın amacını şöyle açıkladılar. Biz bu davranışımızla özgürlüğe olan inancımızı göstermeye çalışıyoruz. Bu çok önemli bir açıklamaydı. Özgür sinemanın ilanından sonra özellikle Lindsay Anderson'ın 1957'de çektiği bir film var. Every Day Except Christmas. Bu akımın en önemli yapımları arasında yer aldı film. Londra'da bir pazar yerinde çalışanların gündelik hayatlarını anlattı. Gece yarısı pazara mal taşıyan bir kamyonun peşi sıra hareket eden bir kamera, pazarın kuruluşu, alışveriş ve dinlenme aralarıyla sıradan bir iş günü bize sunuldu. Belgeselin nesnel ve mesafeli tutumu özgür sinemanın diğer örneklerinde de görüldü. Manş Denizi'nin diğer tarafına, yani Fransız Yeni Dalgası'na selam gönderen bir sinema, toplumsal gerçekçi bir akım, İşçi sınıfının ev içi dahil hemen bütün sorunlarını resmettiği için de lavabo sineması dendi. İşte adamlar işten geliyorlar, ellerinin üzerine yıkıyorlar, oturuyorlar, mutfak masalarında yemek yiyorlar, orada tartışıyorlar. Cumartesi gecesi bara gidiyorlar, bütün gün hafta çalışıyorlar. Bu lavabo sineması olarak da adlandırıldı.
Filmleri stüdyodan çıkaran militan bir tavırlı sinema olarak ele alındı. İzlenimcilikten yararlanmayı da ihmal etmedi. Akımın motto filmlerine bakarsak, Karel Reisz imzalı olağanüstü bir film Saturday Night, Sunday Morning, Sevişme Günleri adıyla oynandı ülkemizde. Lindsay Anderson'ın 63 tarihli The Sporting Life, Sporcunun Hayatı, 68 yapımı If ve Tony Richardson'ın yine 62 tarihli The Loneliness of Long Distance Runner, Uzun Mesafe Koşucusunun Yalnızlığı. Olağanüstü bir filmdir. Muhakkak izlemenizi tavsiye ederim. Bunları bir çırpıda sayabiliriz. Hatta bir özet yaparsak, özgür sinemacılar için gerçeklik yalnızca dünyaya tutulan bir ayna değil. Onlar için Bertolt Brecht'in şu sözü geçerli. Gerçekçilik gerçek şeyleri sunmak değildir. O şeylerin gerçekte nasıl olduğunu göstermektir. Bu çok önemli. Şöyle bir maddelersek, bu akım film endüstrisi dışında film yapan adamların uğraştığı bir iş. Yarı amatör şartlar altında çalışıyorlar. Genellikle kısa filmler, siyah beyaz çekiliyor ve kamera elde taşınabiliyor. Üst sesten kaçınıyorlar. Çizgisel bir olay ve anlatım tutarlılığı yok. İzlenimcilikten yararlanarak kurgu ve ses yapıyorlar. Dış çekimler var ama bütçe düşük ve 16 milimetre çekiyorlar. Bugünkü bilgiler İngiliz işçi sınıfı sineması üzerineydi. İlerleyen günlerde İngiliz işçi sınıfı sinemasının motto filmlerine ve yönetmenlerine ayrı ayrı bakacağız. Tekrar Lindsay Anderson, Tony Richardson ve Karel Reis'i selamlayalım ama bitirmeden şunu da ekleyelim. Bu sinema günümüzde devam ediyor ve çok önemli isimleri var. Artık bazı kuşakların dinozor diye nitelediği Mike Leigh ve Ken Loach. Ama bizim gördüğümüzde ayağa kalkıp önümüzü iliklediğimiz çok büyük yönetmenler. Ken Loach'u ve Mike Leigh'i de bu akımın özgün temsilcileri arasında sayabilirsiniz. İçinizde yaşayan sinemadan çıkmış insanın elini asla ama asla bırakmayın. Çünkü sokak sinemadan çıkmayanlarla dolu. Herkese iyi günler dilerim.